Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur Külliyatından yirmi yedinci mektuptan Emirdağ Lahikası iki, Emirdağ'ında ve Isparta'da son ikametlerinde yazılan mektuplardır. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh. Emirdağ Lahikası bir ile bu Emirdağ Lahikası iki arasında Nur müellifi Üstadımız Hazretleri bazı talebeleriyle Afyon hapsine sevk ile orada muhakeme edilmiş ve Afyon hapsinde kaldığı yirmi ay zarfında yazdıkları mektup ve müdafalar mektup ve müdafaları şualarda on dördüncü şua olarak on dördüncü şua olarak ve kısmen tarihçe hayatta neşredilmiştir. Aziz Sıddık kardeşlerim, bayram tebriğiyle beraber her birinizi derecesine göre birer sahip ve birer varisim ve benim yerimde nurların birer bekçi muhafızı olarak manevi bir hatıraya binaen kabul ettiğimi haber verdiğim gibi şimdi de size beyan ediyorum. Madem haddimden çok ziyade hüsnü zannınızla bana ulum imaniye ve hizmet-i Kur'aniye'de bir üstadlık vermişsiniz, ben de her birinize derecesine nispeten eski zaman üstadlarının icazet almaya layık olan talebelerine icazet-i ilmiyeye ve ilmiyeyi verdikleri misüllü icazet veriyorum ve bütün kanaatimle ve ruhu canımla sizi tebrik ediyorum. İnşallah şimdiye kadar sadakat ve ihlas dairesinde fevkalade neşri envar ettiğiniz gibi daha parlak devam edip bu aciz, zayıf, mütekait said bedeline binler muktedir, kuvvetli, vazifeperver saitler olursunuz. Said Nursi radıyallahu anh. Afyon hapsinden sonra Emirdağ'ında yazılan mektuplar. Bismihi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, herhalde biriniz benim bedelime Diyanet Riyasetine gitsin. Benim selam ve hürmetlerimle Ahmet Hamdi Efendi'ye desin ki, zatınız iki sene evvel Nur'un külliyatından bir takım istemiştiniz. Ben de hazırlattırdım fakat birden hapse soktular, tasih edemedim, gönderemedim. Şimdi onların tasihiyle meşgulüm. Fakat tesemmüm hastalığıyla ziyade perişaniyetimden çabuk bitiremeyeceğim. Bitirdikten sonra inşallah takdim edilecektir. Hediye almayan elbette hediye veremez kaidesine binaen bu ziyade kıymetli manevi tefsiri Kur'an bu memleket-i İslamiye'nin alimler reisi olan Zat-ı alinize nurların serbestiyetine mümkün olduğu derecede çalışmanıza ve numune için üç cüzlü size evvelce gösterdiğimiz Kur'an'ımızın basılmasına himmet ve sahi etmenize bir kutsi ücrettir. Katiyen size beyan ediyorum ki meselemizde hiçbir tarihte ilmi hakikate ve hakaiki imaneye karşı bu derece garazkarane, gaddarane tecavüz olmamış.
Sizin daire-i ilmiyeniz ve riyasetiniz her şeyden evvel bu vazife-i diniye ve ilmiyeyi yapmanızı iktiza ediyor. Ben bu son zehirlendiğim zamanda öleceğimi düşündükçe benim bedelime Ahmet Hamdi nurlara sahip çıkacak diye kalbim ferahlanıyordu, teselli buluyordum. Size mahkeme müdafaatımızdan bazı parçalar evvelce dairenize gönderdiğimiz halde şimdi tamam, mükemmel ve aynı hakikat bir nüsha müdafaatımı da size gönderiyorum. Ona göre sizin delaletinizle nurların serbestiyetine çalışacak zatlara bir mehaz olarak göstermek niyetiyle gönderdik. Bismi Subhanahu Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ebeden daima. Aziz Sıddık kardeşlerim, Safranbolu Eflani Havalisi Nur Şakirtleri, sizlere gönderdiğiniz Nur eczalarının hediyesine bin barekallah maşallah deriz. Cenab-ı Hak sizleri iki cihandan mesut eylesin. Amin. Nur'un mübarek fedakar şakirtlerinin her biri bir kısım risaleleri güzelce yazıp bu sırada bana hediye etmeleri ve bir kısım tatlı teberrük ile beraber şiddetli hastalığım ve sıkıntılarım içinde garip bir tarzda bana gelmesi eskiden beri mukabelesiz hediyeyi kabul etmemek kaidem iken o kaidenin aksine olarak kemal-i sevinç ve memnuniyetle kabul ettiğime sebep üç manidar ve garip hadiselerdir. Birincisi, bir kısım paramla aldığım bana mahsus makine mahsulü olan bir mecmua ve elmas kalemli Nur'un kıymettar üç şakirdinin yazdıkları tam bir takım Risale-i Nur'u Diyanet Riyasetinin beş altı defa mısırrane istemesi üzerine hazırladığım aynı zamanda ve bir derece yabani kalan müftüler ve hocalara bir manevi hediye ve müşevvik olarak göndermek teşebbüsü zamanında böyle çok ehemmiyetli bu vazifeyi yerine getirmek için Hüsrev'i buraya istiyordum. Halbuki vaziyetim müşkül bir halde çok merak ediyordum. Birden küçük bir Hüsrev olan kahraman Sungur aynı vakitte geldi. Beni çok endişe, beni çok endişe ve telaşlardan ve masraflardan kurtardığı gibi bu vazife iki sene mütemadiyen yanımda hizmeti kadar kıymetdar olduğu için kat'i kanaatim geldi ki bu da Nur'un neşrindeki muvaffakiyetin bir kerametidir. İkinci hadise, ben kendime ait nüshalarımı Diyanet Riyasetine gönderdiğim aynı zamanda aynen mizanla ziyade noksan olmayarak tartılsa aynen o kadar Nur'un Safranbolu Eflani havalisindeki Nur'un küçük kahramanları gönderdikleri mübarek hediyeleri lisan hal ile bana dediler. Merak etmeyiniz, biz zayiat yerine geldik. O zayiatın yerini doldurduk. Ben de ruhu canla kabul ettim ve gönderenleri tebrik ettim. Daha teberrükleri bana dokunmadı. Üçüncü hadise, o mübarek hediyeler odama geldiği zamandan on dakika evvel serçe kuşuna benzer bir kuş yatağımın ayağı altında gördüm. Halbuki pencereler ve kapı kapalı, hiçbir delik yok ki o kuş girebilsin. Baktım benden kaçmıyor. Bir parça ekmek verdim, yemedi. Kalben dedim, üç dört sene evvel aynı, aynı burada kuşların müjde vermesi gibi bu da müjde veriyor. Hakikaten aynı zamanda O mübarek nurlu hediye geldiği gibi üç senedir haber almadığım müftü kardeşim Abdülmecit'ten güzel bir mektup aldım. Bana hizmet eden Halil geldi. Bu kuşa bak, bu da eski kuşlar gibi bir müjdeci, müjdecidir dedim. Sonra pencereyi açtık, gitsin gitmiyordu. Yukarıda beş altı defa uçtu, gitmedi. Sonra Sungur da geldi, işte sen de gör dedik, o da gördü. Yarım saat sonra nasıl görülmesi harika oldu, bulunmaması da harika oldu. Pencereden çıkmadan Halil ile aradık, bulamadık, kayboldu. Hatta bu manevi hediyenin gelmesi ve Hüsrev yerinde Sungur imdada yetişmesi ehemmiyetini göstermeye bir kat'i hadise budur ki, Sungur gelmeden iki gün evvel, demek o evden çıktığı gün Halil rüyada görüyor ki Sungur Mustafa Osman ile buraya gelmişler. Büyük bir hadise ve şaşalı bir merasim yapılmış. Benden tabiri nedir diye sordu. Ben de merak ettim. Sen ne için bu rüyayı bana söyledin? Acaba onların başına bir zarar mı gelmiş diye bir gece sabaha kadar endişeyle müteessirdim. O rüyayı sadıka az bir tabir ile çıktı. Sungur Ankara'dayken üstadımıza yazdığı mektubun suretidir. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Çok aziz, çok mübarek, çok müşfik, çok sevgili üstadımız Efendimiz Hazretleri. Mübarek, makbul, kıymetli mektubunuzu Diyanet Riyaseti Başkanı Ahmet Hamdi Efendi'ye teslim ettik. Sevinçler içinde mübarek mecmua ve nurları kendi hususi kütüphanesine koydu. İnşallah bunları kendi öz ve has kardeşlerime okumak için vereceğim. Ve bu suretle tedrici tedrici neşrine çalışacağız dedi. Çok sevgili üstadım efendim, mübarek mektubunuzdaki emirlerinizi yapacağını söyledi. Fakat şimdi hemen birdenbire bunların neşri olmaz. Ben bu eserleri has kardeşlerime okutturup meraklılara göre ileride neşrederiz. İnşallah tam ve parlak şekilde ileride neşrine çalışacağını söyledi. Sungur rahmetullahi aleyh. yirmi dokuzuncu mektubun ikinci makamının en baş sayfasındaki sual ve cevaptan sonra şu nükte yazılacak. Bu Risalenin sebebi telifi Kur'an'ın tercümesini Kur'an yerinde camilerde okutmak olan dehşetli suikastına karşı bir nevi mukabeledir. Ziyade tafsilat ve lüzumsuz bahisler girmiş fakat o mücahidane ve heyecanlı mukabele, mukabelede kıymetli bir gaybi anahtarı hissedip meczubana arttırmak için de lüzumsuz tafsilat ve zayıf ve pek ince emareler dahi girmiş. Kalbime geldi ki yirmi dokuzuncu mektubun gayet ehemmiyetli ve lüzumlu ve parlak ve icazlı olan ve icazlı olan birinci makamı bu ikinci makamın bütün kusuratını ve israfatını affettirir. Ben de kemal-i sürurla şükrettim, o kusurları unuttum. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem Ahmet Hamdi Efendi Hazretleri, bir hadise-i ruhiyemi size beyan ediyorum. Çok zaman evvel zatınız ve sizin mesleğinizdeki hocaların zarurete binaen ruhsata tabi ve azimet-i şeriyeyi bırakan, bırakan fikirler benim fikrime muvafık gelmiyordu. Ben hem onlara hem sana hiddet ederdim. Neden azimeti terk edip ruhsata tabi oluyorlar diye Risale-i Nur'u doğrudan doğruya sizlere göndermezdim.
Fakat üç dört sene evvel yine şiddetli kalbime size tenkitkarane bir teessüf geldi. Birden ihtar edildi ki bu senin eski medrese arkadaşların olan başta Ahmet Hamdi gibi zatlar dehşetli ve şiddetli bir tahribata karşı ehven-i şer düsturuyla mümkün olduğu kadar bir derece bir kısım vazife-i ilmiyeyi mukaddesatın muhafazasına sarf edip tehlikeyi dörtten bire indirmeleri onların mecburiyetle bazı noksanlarına ve kusurlarına inşallah kefaret olur diye kalbime şiddetli ihtar edildi. Ben dahi sizleri ve sizin gibilerini o vakitten beri yine eski medrese kardeşlerim ve ders arkadaşlarım diye hakiki uhuvvet nazarıyla bakmaya başladım. Onun için benim bu şiddetli tesemmüm hastalığım ve vefatımla neticelenmesi düşüncesiyle sizi nurlara benim bedelime hakiki sahip ve hami ve muhafız olacağınızı düşünerek üç sene evvel mükemmel bir takım Risale-i Nur'u size vermek niyet etmiştim. Fakat şimdi hem mükemmel değil hem tamamı değil. Fakat ekseriyeti mutlaka eczaları Nur şakirtlerinden gayet mühim üç zatın on on beş sene evvel yazdıkları bir takımı sizin için hastalığım içinde bir derece tasih ettim. Bu üç zatın kaleminin benim yanımda on takım kadar kıymeti var. Senden başka bu takımı kimseye vermeyecektim. Buna mukabil onun manevi fiyatı da üç şeydir. Birincisi, siz mümkün olduğu kadar Diyanet Riyasetinin şubelerine vermek için mümkünse eski huruf değilse yeni harf ile ve has arkadaşlarımdan tasihe yardım için birisi başta bulunmak şartıyla memleketteki Diyanet Riyasetinin şubelerine yirmi otuz tane teksir edilmektir. Çünkü harici dinsizlik cereyanına karşı böyle eserleri neşretmek Diyanet Riyasetinin vazifesidir. İkincisi, madem Nur Risaleleri medrese malıdır, siz de medreselerin hem esası hem başları hem şakirtlerisiniz. Onlar sizin hakiki malınızdır. Münasip görmediğiniz Risaleyi şimdilik neşrini, neşrini geri bırakırsınız. Üçüncüsü, tevafuklu Kur'an'ımız mümkünse fotoğraf matbaasıyla tab edilsin ki tevafuktaki lema-i icaziye görünsün. Hem baştaki Türkçe tarifatı ise o Kur'an ile beraber tab edilmesin, belki ayrıca bir küçük risalecik olarak ya Türkçe veya Arabiye güzelce çevirip öylece tab edilsin. Bismi Subhanahu Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ebeden daima. Gayet kıymetli fedakar nur kahramanı ağabeyimiz Hüsrev Efendi. Şimdi beş defadır Diyanet Reisi Nur'dan bir takımı Mısır'ına istedi. Üstad da şiddetli hastalığı içinde tavsiye edip şimdilik bitmek üzeredir. Diyanet Reisi'nden umum man, onun manevi fiyatı olarak üç madde, üç madde istemiş. Birisi sizin harika yazdığınız mucizeli Kur'an'ı fotoğrafla tab etmek, bu maddeyi kabul etmiş. Yalnız başındaki Türkçe tarifatı müstakil kalsa ayrı tab edilse münasiptir demiş. İşte üstadımız ona yazdığı mektubu beray malumat lütfen size gönderiyoruz. Üstadımız diyor ki hem bir takım Risale-i Nur'u hem makineyle çıkan mecmuaları ona göndermek ve Hüsrev gibi bu işte en ziyade alakadar bir kardeşimizin eliyle teslim etmek cihetini meşveretinize havale ediyor.
Siz de tam bir meşveretle sizin bu meselede oraya gitmenizin vücutça saatiniz müsaitse ve fikrinize de muvafık ise muayyen bir vakitte acele oraya gidersiniz ve adresinizi bildirirsiniz. Biz de takımı ve mecmuaları size Ankara'ya elinize yetiştireceğiz. Hatta siz isterseniz kendi hesabınıza onları müftüler neşretmek niyetiyle Diyanet Reisine verirsiniz. Hizmetinde bulunan Halil Sadık İbrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela hem Medresetü Zehra şakirtlerini, hususan mübarekler heyetini ve Isparta vilayetinin merhum Hafız Mustafa'nın vefatıyla taziye ile Hafız Mustafa'yı tam vazifesini yapmasıyla yirmi senede ikinci bir Hafız Ali olarak yirmi seneden beri usanmadan, sarsılmadan nurların neşrine çalışmasını bütün ruhu canımızla tebrik, hem onu hem Isparta vilayetini hem Medresetü Zehra'yı tebrik ediyoruz. Hakikaten bu merhum kahraman kardeşimiz aynen Hafız Ali gibi vazifesini bitirdi. Alem-i Nur'a ve Berzaha Hafız Ali ve Hasan Feyzi gibi kardeşlerinin yanına gitti. Cenab-ı Hak Risale-i Nur'un hurufatı adedince onun defteri hasenatına hayırlar yazsın ve ruhuna rahmet eylesin. Amin. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.